Şanssız bir penaltı oldu. E, kırmızı kart da şanssızdı. Nedense de artık bütün şanssızlıklar gelip Beşiktaş'ı buluyor. Bu şanssızlıklar da hep belli açıklamalardan sonra oluyor. Yani hafta içinde bir Ali Şansalan operasyonu oldu biliyorsunuz. E, sonuca ulaştığını da herkes görüyor. Şimdi biz, ben bu konuda ne ifade etsem, makul ne söylesem yine Beşiktaş Kulübü P F D K'lık olacak. Şimdi soru alsam bana hakem soracaksınız. Ben de size diyeceğim ki sahada hakem mi vardı? Çünkü biz bir operasyonun hakeminin sahada olduğunu gördük. Bütün hafta içinde Ali Şansalan'ın bu maçın hakemi olduğu ama Galatasaray tarafının açıklamalarıyla değiştirildiğini sizler yazdınız, çizdiniz, söylediniz televizyonlarda. Şimdi ben ne diyebilirim bu konuda? Hangi sözü söyleyebilirim? Pozisyon yorumlarına girmem. Hiçbir zaman da girmedim. Onun gereği de yok şu anda. Ama yani biz bir açıklama yaptık mı maçtan önce? Rakip takımın yöneticisinin yaptığı açıklamadan sonra söylediğimizin dışında biz de bir polemik yaratabilirdik. Yani polemik yaratarak sonuç alınıyorsa e biz de bir polemik yaratırdık. Yapmayacağız arkadaşlar. Beşiktaş kulübü böyle şeyleri yapmaz. O yüzden büyüktür. O yüzden hepsinden büyüktür Beşiktaş. O yüzden tek büyüktür Beşiktaş. Benim bütün söyleyeceğim bu diğer hususların tamamını kamuoyunun özgün, bağımsız, yansız düşünen insanların çok iyi değerlendireceğine inanıyorum. Teşekkür ediyorum.